Minecraft'ta nasıl Bobby gibi istediğiniz kadar şimşek çarptırılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak e, şu uygulamayı indiriyorsunuz Google Play Store'dan. Hemen buraya giriyoruz. Buradan Toolbox yazıyoruz. Bakın burada çıkıyor zaten. Bakın şuna tıkladım. Şu yapılacaklar listesinden bir altındakine tıkladım. Arkadaşlar o çok güzel bir mod. Mesela ben yapıyorum arkadaşlar. Yükledikten sonra arkadaşlar bunun için e, şu sürümler gerekiyor bakın. Bak, şu sürümler gerekiyor. Lan bir dakika. Hı. Hatta bir tane bakın böyle. Bakın şu sürüm gerekiyor. Ben size çıkıp göstereyim. Birazcık yavaş çıkıyor ama söyleyeyim. Çabuk ol. Hı. Bakın. bir nokta on dört nokta yirmi nokta bir gerekiyor. bir nokta on dört nokta yirmi nokta bir. Bunu nasıl indireceğinizi de göstereyim. Bana tablet düştü. İlk olarak arkadaşlar Google'a giriyoruz. Bir en üsttekine bakın. Ben en üsttekini yazdım. bir nokta on dört nokta yirmi nokta bir Minecraft A P K yazdım. Ondan sonra buraya geldim. Şuna tıkladım arkadaşlar. Ondan sonra buna girdik ya. Burada aşağı iniyoruz. Bakın bir dakika. Hı. Bakın şuna tıklayacaksınız. Bun, buna hayır. Buna tıklayacaksınız. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Hatta bakın direkt indiriyorum. Şunu sadece mesela arkadaşlar şunun süresi bitsin. Orada download yazısı çıkacak arkadaşlar. Bakın burada A P K yazısı çıktı. Burada siz yine de indire basacaksınız. Öyle de yüklenecek. Ben şimdi nasıl şimşek çarptırıldığını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan geldiniz arkadaşlar. Command kısmına buradan geldiniz. Buraya ama saçma sapan bir şey yazın yani. Summon Lightning alttan tire bolt yazıyorsunuz. Eğer başka bir yerin, sizin olmadığınız bir yerin yapmanızı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya tam on like gelsin. Arkadaşlar bunun için e, bakın buradan gelmiştiniz ya, buradan yazmıştınız. Bunu aktif ediyorsunuz. Bunu aktif etmeden olmaz. Mesela ben hepsini yaptım. Şu an göstereceğim. El hareketi yapamıyorum ama niyeyse onu ben beceremedim. Benim hatam. Ne yapalım? Bakın. Şu anda şuna basıyordum ben arkadaşlar. Buna basıyordum. Bu da işte koordinatını yazdığım yerin yapıyor. Bakın göstereyim. Bakın şu anda ikinciye basıyorum. Mesela şu da var. Nereden yapıyorduk onu? World'a geliyorduk. Bu muydu? Yok, bu da değil. Bu da değildi. Hangisiydi lan? Bir dakika arkadaşlar, ben gelip gidiyorum. Arkadaşlar ben şurada give me item dediğimde beni oyundan atıyor. Arkadaşlar eğer böyle bir şey çıkarsa direkt Toolbox'a yeniden girin. Öyle açılıp bakın şurada hileleriniz var. Eğer bunu açarsanız e, şey oluyor. E, tıkladığınız yere teleport olabiliyorsunuz. Şunu falan bilmiyorum ben. Bu uçuruyor survival'dayken. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.